Adliye Sarayı'nda düzenlenen törene Baro Başkanı Gökhan Maraş, İl Genel Meclis Başkanı Şuayb Soysal, Polis Meslek Yüksekokulu Müdürü Müslüm Kılıçaslan, Emniyet Müdürü Metin Aşık, Televizyonumuz Yönetim Kurulu Başkanı Adem Akkuş, bazı oda başkanları ile daire müdürleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, avukatlar ve adliye personeli katıldı. altı yıldır elimizde ağır ceza reisi görevini yürüten Ademoğlu kendini uğurlamaya gelen dostlarına teker teker veda etti. Bugün elimizden ayrılan ağır ceza reisi İsmail Ademoğlu'nun yerine ise Malatya Hakimi Şeyhmus Yeşiltaş atandı. Şeyhmus Yeşiltaş'ın önümüzdeki günlerde göreve başlaması bekleniyor. Kırşehir Televizyon olarak Ademoğlu'na bundan sonraki görevlerinde de başarılar diliyoruz.
Herkes devam etsin. Hakkınızı helal edin. İnşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Her şey için. Şöyle bakın. Evet. Evet.
Bir bakıyorum bir saniye.
İyi yolculuklar başkanım. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Hadi yolunuz açık olsun.